Tanıtım Sepeti'nden herkese merhaba. Bu videoda sizlere Android telefonunuzu iki farklı yöntemle bilgisayarınıza bağlamayı göstereceğim. Birinci yöntem, Android telefonu kablolu olarak bilgisayardan kontrol etme. Android telefonlar için ayarlar, geliştirici seçenekleri bölümüne giriyoruz. Buradan U S B hata ayıklama bölümünü açıyoruz. Xiaomi telefonlar için ayarlar, telefon hakkında bölümünden M I U I sürümünün yazısına dört kere basıyoruz. Bu işlemi geliştirici bölümünün kilidini açmak için yapıyoruz. Abone olmayı, beğenmeyi ve sorunlarınız için yorum kısmından bize yazmayı unutmayın. Hemen ardından ayarlar, ek ayarlar, geliştirici seçenekleri bölümünden U S B hata ayıklama ve U S B hata ayıklama güvenlik ayarları bölümlerini aktif ediyoruz. Telefonda yapılacak işlemler bittikten sonra sıra bilgisayar bağlantısı için indirmemiz gereken ufak programa geliyor. Bu programı GitHub sitesinden indiriyoruz. Link adresini açıklama kısmında bulabilirsiniz. İndirdiğimiz sıkıştırılmış dosyanın içindeki tüm dosyaları yeni klasör oluşturarak içine aktarıyoruz. Klasör içinde bulunan S C R C P Y isimli dosyaya tıklıyoruz ve telefon bağlantımız gerçekleşiyor. İkinci yöntem, Android telefonu kablosuz olarak bilgisayarda görüntülemek ve telefondaki sesleri dinlemek. Windows saatinin sağ yan bölümünde bulunan bilgi kutusuna giriyoruz ve bağlan bölümüne tıklıyoruz. Açılan bölümdeki alt kısımda bulunan bu bilgisayarda göster kelimesine basıyoruz. Önümüze açılan penceredeki ayarları düzenliyoruz.
Cep telefonu ekranımızın üst menüsünü aşağı doğru indiriyoruz. Her marka telefonlarda farklı isimde yer alan Yansıt, Smart View ve diğer türevdeki isimlerden birini bulup o bölümü seçiyoruz. Ufak bir bilgi, telefonunuz bilgisayara bağlanmak için Wi-Fi veya Bluetooth protokolünü kullanıyor. Bu nedenle bu iki bölümün açık olmasını istiyor. Bu arada her ihtimale karşın bilgisayarınızın Bluetooth'unun açık olduğuna ve modeme bağlı olduğunuza emin olun. Bu işlemlerin ardından telefonunuz bilgisayar ismini aramaya başlıyor. Listede yer alan bilgisayar isminizi seçiyorsunuz ve bilgisayarınızın bildirim bölümünden bağlanma iznini kabul ediyorsunuz. Bu işlemin ardından telefon bilgisayara bağlanmaya çalışıyor. Bu işlem biraz uzun sürebilir. Telefonunuzun bilgisayara yansıtma işlemi tamamlandıktan sonra telefondan yaptığınız tüm işlemler ve sesler bilgisayar ekranından size iletiliyor. Ayrıca telefonunuzu yan çevirdiğinizde bilgisayar ekranında bulunan telefon penceresi yan dönüyor. Abone olmayı, beğenmeyi ve sorunlarınız için yorum kısmından bize yazmayı unutmayın.
Ayarlar kısmına hemen ona bir basalım. Ee, şimdi buradan.